Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü meselemiz saç. Saçlarımız biliyorsunuz ki yaz bitiminde, sonbahar ve ilkbahar gibi böyle ara dönemlerde çok fazla dökülür, cansızlaşır, kırılır ve mat bir hal alır. Bu yapacağımız karışımla da saçları parlatacağız. Eğer tülerik saçlara sahipseniz onlar için çok iyi geliyor. Saç kırıklarına müthiş derecede faydaları var. Saçların daha parlak bir görünüme kavuşması için mutlaka deneyin. Şimdi gelelim malzemelere. Hemen başlıyorum. İlk olarak zeytinyağı kullanacağım. Eğer doğal bir saç bakım kürü arıyorsanız mutlaka bunların en başında zeytinyağı gelir arkadaşlar. Hem yeni saçlarınızın çıkmasını sağlıyor hem saçlarınızın dediğim gibi gürleşmesini sağlıyor. Kepek sorununuz varsa %100 ortadan kaldıracak, buna kesinlikle onay verebilirim. Aynı zamanda içerisindeki o nemlendirici etkisi sayesinde saçlarınız daha parlaksı ve daha ipeksi görünecek. Daha neme doymuş yumuşak bir saçınız olacak. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar yoğurdumdan ekliyorum. Tabi saçınızın gürlük durumuna göre 3 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Üzerine yoğurdumu koydum. Yoğurt saç için harika bir nemlendirici. İçindeki o yüksek protein sayesinde saçlarınızın daha gür, daha sağlıklı, daha nemli görünmesini sağlayacak. Uzamasını kolaylaştırdığı gibi kırılmaları da önlemiş olacak. Diğer bir mucize besin de yumurta. Yumurta da aynı yoğurt gibi protein deposu arkadaşlar ve saçlarınızda kopma ve dökülme problemi varsa bunları da kesinlikle ortadan kaldırmış olacağız. Yumurta da aynı zamanda kırıklarınızı onarıyor ve saçınızın nemlenmesini sağlıyor. Evet, 2 yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine 1 adet yumurtamızı kırdık, sarısını ve beyazını. Üzerine daha sonra bir miktar zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağının faydalarından en başında bahsetmiştim zaten. Bu arada belirtmek istiyorum, saçlarınız eğer kuru ve yıpranmışsa yumurtanın sarısını. Bu arada belirtmek istiyorum, eğer saç tipiniz kuru ve yıpranmışsa yumurtanın sarısını, yağlı bir saça sahipseniz de yumurtanın beyazını, eğer karma bir saç tipiniz varsa tümünü kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi saçlarınızın hava almasına ve saç derinizin temizlenmesine yardımcı olacak. Saç tellerinizin kalınlaşmasına yardımcı olacak. Biliyorsunuz o tülerikliğin gitmesi için bir nevi saç tellerinizin de kalınlaşması gerekiyor. Saçlarınızın o kendi doğal yağını da dengelemiş olacak. Gelelim bu maskeyi nasıl kullanmanız gerektiğine. İlk olarak bunu haftada bir defa kullanabilirsiniz. Saçlarınızın isteyenler boy ve uçlarına sürebilirler. İsteyen tüm saç tiplerine de dahil saçlarının her yerine uygulayabilirler. Biraz arındırması zor olabilir. Banyoya girdiğiniz zaman ilk olarak soğuğa yakın bir suyla saçlarınızı durulayın. Daha sonra yıkamaya geçin. Sonrasında şampuanınızı kullanabilirsiniz.
Daha sonra banyoda işleminiz bittikten sonra saçlarınızı soğuk suyla durulayın. Çünkü soğuk su da saçlarınıza ayrı bir canlılık katacak arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Maske saçınızda yarım saat, bir saat, maksimum 1,5 saat durması yeterli. Siz ne kadar isterseniz. Bir saatin sonunda saçlarınızı dediğim gibi ilk olarak soğuğa yakın bir suyla duruluyorsunuz. Bayan erkek herkes deneyebilir. Videonun sonuna yorumları koyuyorum. Mutlaka okumayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.